Klasik Antep katmeri yapıyoruz. Bu şekilde. Hamurumuzun, hamurumuzun içinde un, su, tuz var. Başka hiçbir türlü katkı maddesi yoktur. Ustalık isteyen bir şey. Bu şekilde ince açma. Evet.
Evli çiftlerin birlikte yediği ilk yemek aslında.
Aynen abi. Abi bol fıstık. Elimizi korkak alıştırmıyoruz abi. Bol bol döküyoruz.
Antep'te bu yeşil altın mı oluyor?
Evet abi. Kaymağımız abi, imlik kaymağıyla süt kaymağının karışımıdır. Orijinal süt kaymağı kullanılmaz. Süt gibi abi erir gider. Katmeri mahveder. Şöyle mektup gibi abi. Katlıyoruz. Böyle abi.
Of.